I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir öğretici video çekeceğim. Bugün nasıl telefondan video çekilir onu göstereceğim. Telefondan veya tabletten. Öncelikle şuraya, yani benim kullandığım uygulamayı göstereceğim size. Şuraya arkadaşlar Mobizen yazıyoruz. Şöyle göstereyim, böyle bir şey var. Zaten bende yüklü. İşte bunu da yüklüyorsunuz. İşte şeyleri falan kabul ediyorsunuz. E, oluyor yani. Açıkçası ben kullanıyorum. Yani dediğim gibi kullanıyorum. E, gayet rahat bir reklam, gayet rahat bir şeyi var, kullanımı var. Ayrıca reklam yapmıyorum, <laughs> söyleyeyim buradan. Yani sadece size e, göstermek amaçlı. E, arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir şey alıyor. Şu anda gördüğünüz gibi hareket ettiriyorum. Bunu arkadaşlar bastığınızda işte kayıt işareti falan filan çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada bir sürü şey var. E, durdurabiliyorsunuz şurada gördüğünüz gibi sağ üstteki işte kare şeyden. Sonra işte durdurabiliyorsunuz videoyu, sonradan tekrar başlatabiliyorsunuz. Ee, şu an, e, yani ekrandayken, yani kayıttayken fotoğraf çekebiliyorsunuz o neredeyseniz. Ve arkadaşlar webcam açabiliyorsunuz. Şu gördüğünüz gibi sağ alttaki, yani şu çarpıya basıyorum gördüğünüz gibi. Yani buradan istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, yani çok rahat bir şey, yani rahat bir kullanım var, öyle diyeyim size. Gördüğünüz zaten indirmesi de bayağı fazla, yüz milyonun üstünde. Evet arkadaşlar, bu kısa bir video oldu ama size öğretme amaçlı böyle videolar çekeceğim ara sıra. Neyse arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız dediğim gibi kanala abone olun. Hoşçakalın.